Evet Ralph, işaret verir misin lütfen?
Şimdi işaret vermemi mi istiyorsun?
Evet, devam et.
Böyle mi? Oh, aynı filmlerdeki gibi.
Harikaydı.
Peki, benim adım Ralph. Görebildiğiniz üzere ben bir tavşanım. Sağ gözüm kör ve kulağım duymuyor. Ama şu an çınlıyor. Can sıkıcı değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan aşağı kimyasal döküldü. Biraz kaşınıyor. Ama büyük bir sorun değil. Nefes alırken ve etrafta dolaşırken acıtmıyor. Ah, evet. Bu biraz acıttı. Sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar hayvanlardan daha üstünler. Ay'a bile gittiler. Siz hiç uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? Zannetmiyorum. Demek istediğim ben bir uzay tavşanı değilim. Ben bir deney tavşanıyım. Babam da bir deney tavşanıydı. Annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi de deney tavşanıydı. Hepsi de işini yaparken öldü. Ne yapabilirim ki? Sorun yok. Sorun yok. Deneyler yapılsın diye doğmuşuz ve biz tavşanları mutlu ediyor. Evet. İşe koyulmam lazım. Kötü gözüktüğünü biliyorum ama benim açımdan bakın. İşimi yapıyorum. Eğer bir insan daha güvenilir deodorant ve ruj kullanabilirse ve
Hey Ralphie. Ralphie. Kameralarda neyin nesi kardeşim?
bir belgesel için benimleler.
Oo, bizi buradan çıkartmalarını isteyebilir misin? Evet. Hadi Ralphie sadece çıkarsınlar. Ölmek istemiyorum adamım.
Hadi Ralphie, sadece çıkarsınlar, ölmek
Hadi ama bende
İtaat yap bize
istemiyorum adamım.
klostrofobi var.
Ralphie.
Tamamdır, anlıyorum sizi. Bunu silebilirsiniz değil mi? Aa, işte başlıyoruz.
Dokunma ona, durun.
Aa!
Ralphie! Ralphie! Dokunma ona, durun.
Aa, kapanışı yapayım o halde. Söylemek istediğim...
Kusura bakma Ralph, biz bu taraftayız. Arkanı dönebilir misin?
Özür dilerim.
Evet, böyle iyi.
Böyle daha iyi mi?
Devam edebilirsin.
Söylemek isterim ki herkes halen hayvanlar üzerinde denenmiş şampuan, göz kalemi ve güneş kremi gibi kozmetik ürünleri satın almaya devam ediyor. Neredeyse banyonuzdaki tüm ürünler ama siz ve buna izin veren hükümetler olmasa nasıl bir sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Yani sokak değil de tarlada. Bilirsiniz, normal bir tavşan gibi.
Ama hey, ah, ah. Bu çok iyi.